Ben aldım onu. Aa, aldım. Hiç gitme. Bak o kili çalmış kadar saydım yani.
Aa! <laughs> Kışkırma kışkırma Kassadinscreed'i kışkırma.
Unutmayın. Az kaldı 40 bin olacağız. Hedef 50 bin benim. King Emre 31. Dedi ki Cannon sal video çekeceğim. Lobide de dendi ki aga sen o isimle mi video çekiyorsun? <laughs> Tut. Emre 31. Tut lan tut. Helal. Çok iyi ya. Sen King Emre 31 var ya, buradan videoyu duyuyorsan adamsın.
Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Akali oynayacağız. A'dan Z'ye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video sonradan seslendiriliyor çünkü mid lane'de harbiden de Kassadinscreed var. Ben ilk önce bu videoyu çektim ama emin olmadığım için videoda tam konuşamadım. Sonra ben videoyu izledim. Hani yüklemiş yüklemiş harbiden bakmak için baktım ve harbiden de Kassadinscreed'in hani videosunu aynı takımda yer almışız. İşte ben de buradan biraz reklam yapmayı düşünüyordum. Bakalım nasıl olacak. Top lane'de A'dan Z'ye Akali serimize devam ediyoruz. Ve yanındaki Gragas çok hatalı bir şey yaptı. Yani ben top lane oynayacağımı gösterdiğim halde Gragas alıp topa geldi. Ben ilk başta alında çarp alacak sandım ama çocuk direkt topa sardı. Dur lan, mikrofonu vurdum. İşte arkadaş böyle bir şey yaptı. Yapmaması gereken bir şey yaptı. Bakalım nasıl olacak, hallederiz ya. Şimdi birazdan gider veya bir şeyler olur. Bakalım nasıl olacak. Şu an iki kişi olduğumuz için XP'de bir tık karşımızdaki adam daha önde olacak ama bu LoL'de kadar büyük bir fark olmuyor yani. Aramızda hep böyle bir yarım çizgi falan fark oluyor. Yani level çizgisi var ya. Hep çeyrek ya da yarımlık bir fark oluyor. Öyle ağır bir fark olmadığı için sıkıntı etmeyecek de işte ormanı dönen yok. Drake'leri alacak adam yok. Onları nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Bak biz 3 olduk, o da zaten bu milyonlar aldığında 4 falan olacak herhalde yani. 4 falan olur. Bak biz 3'ün çizgisindeyiz, o 4 olur. Şu an giremeyiz. Ben hani biraz dürtüyorum. Canı müsait olduğunda gireceğiz. Amacımız o. İlla böyle skill'le falan aldım lazım. O vay geldi. Bizim Gragas'a tecavüz ettiler. Oraya girilir mi? Girilmez ya.
Girilir belki de. Aha girdim. Dur şu çıktı. Dur bekleyin. Sakin çıktı. Onu alır mıyım? Aldım. Uf harika. Güzel double topladık. Şu an en azından geride kaldığım için XP ve Gold'da biraz geri düşmüştüm. Bunu toparlamış. Ya bak Gragas yine bize sarmış arkadaşlar. Yani ne yapayım?
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ya kardeşim sal ya. Sal bizi bitirdim be. Bizi bitirdim be. Bak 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 bak. Bir de bak büyük milyon aldı. Şerefsiz gidiyor, gitmiyor da. Gidiyor gibi gitmiyor. Bak kardeşim sen buradasın diye adam da ileride oynayamıyor. Tamam mı? Yani senin gitmen lazım buradan. Sen gidersen adam ileride oynar. Git. Adamsın oğlum bak ben sana win aldıracağım. Rado yeğenim. Mid de zaten kazanacak büyük olasılıkla. Rado yani. Adam gördüğünüz üzere 2-0. Biz de 2-0'ız. Takım da önde. A'dan Z'ye Akali. Şimdi Akali'den o kadar da hard bir kombosu yok. Yani çok güzel bir hasara sahip kendim. Ben yenilmez günde top lane'de oynuyorum. Mid lane'de oynamıyorum. Hashtag aldıktan sonra normal build'ini kasıyorum da dur vay geldi. Oynar mıyım? Oynayamam büyük olasılıkla. Hop pazara. Hop pazara. Her neyse. Akali oynaması kolay bir çar. Tek yapmanız gereken şey karakterde 5 seviyeye kadar skill'lerinizdeki menzili kullanıp 5 olduktan sonra adamı kaçırmayacağına eminsiniz. Ultili kombonuzu da kesmeni de şuradan ben baya geldim. Baya geldim de bunlar buradan bir icraat çıkmayacak gibi. Dur bakalım. Şunu kırayım da benim varlığı görüp kırmasın. Her neyse. Ne diyordum ha? Tek yapmanız gereken laning'de dürtmek. Top lane'de oynadığınız zaten genel olarak diğer char'ların menzili yok. Daha oğlum bir salın da. Amına sokam. Diğer char'ların menzili olmadığı için rahat rahat dürtebiliyorsunuz. Ultiniz geldiğinde de ulti kombosu yapıyorsunuz. Ulti kombosu peki nasıl oluyor? İki türlü aha gangbang yedik amına. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir şey anlattırmadılar. Bizim o sırada da Kassadin abimiz, Vahit abimiz midden kill'i aldı. 3-0-1. Oldukça iyi kasmış. Heh. Akali'de iki türlü combo var. Birincisi ultili combo.
Ultili combo diyorum. İlk olarak first'te E'li combo. Yani nasıl oluyor? Rakibe E ulti WQ ulti kombosu. Bakın ben burada ulti E yaptım. Daha iyi oluyor ama işte adam sıçratıp kaçtı. Şimdi peki bunu niye yapıyorsunuz? Ulti E kombosu bence daha iyi. Çünkü ulti E yaptığınızda zaten adama ilk ulti hasarını veriyorsunuz. Üstüne E'nin de ilk hasarını veriyorsunuz ve aranızdaki mesafeyi açıyorsunuz. O sırada skill'leriniz doluyor. Ve adam da şey dalacağını düşündüğü için otomatikman skill'lerini salıyor ve adamın skill'lerini de alma olasılığınız da artıyor. Yani bu kombonun böyle bir güzelliği var. Bak biz az önce orada da Zilza zaten direktman ne W'su muydu Q'su muydu o düz koni şeklinde orası zaten ona attı direkt. Bu arada bu Zilza öldü. Aa dur. Bak burada alıyordum da işte şarj yazı çıktı. Şarjdan çıkardım telefonu. O yüzden yapamadım. Oradan normalde zaten E'ye geri dönsem bir de Ignite koysam ölüyordu. Yani düz vursam bile ölüyordu. Dur bizim Vahit abimiz orada bir şeyler yapıyor. Dur reis geldim amına koy. O yüzden kombonuz ulti kombonuz ulti E, E'ye geri dönüş, Q ikinci ultiyi her türlü tekliyorsunuz zaten.
Bir dakika bekle, şimdi bu anasını sikeceğim.
Belli bir tam aldıktan sonra ulti E ultiye bile adamları tekleyebiliyorsunuz. Bulamadım. Skill kaçırdık. Bakayım buradan kill çıkacak mı? Ya evet ben burada kill'e konuyorum. Bakın. Burada çalıyorum bir bakım ama <laughs> burada şey için bak reis buradaki amacım şuydu. Eğer
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan.
Kusura bakma. Yanlış anlama beni. Yani gidelim şuraya. Bu videoda bu arada sonra seslendirdiğim için oyun sesi olmayacak ama önemli olan oyun sesi değil. Yani zaten bu video başlığı şey yani. Burada ben bir reklam yapıyorum. Dışarıda yağmur başladı. Umarım ses sesi gitmiyordur da sokan bak hele. Ay şey kayısa. Ne tilt bir şeysin lan sen. Evet öldü. Ben orada flash'ı niye attım? Ben ölmemek için attım. Ölüp direkt şey flash Q yapacaktım. Ölmeyecektim. O onun önce belliydi zaten. Sağlık olsun. Ediyoruz. Orada çok saçma öldük ya. O fazla vurdu. Kayısı kasmış. Biraz fazla vurdu. Orada ne oluyor? Oraya yetişebilecek miyim? Ölmeyecek zaten de.
Şimdi sen nane yemedin.
Burada harbiden de Cannon'ın fazlaca vurduğunu gördüm zaten. Ben bu el bittikten sonra öbür el Cannon çektim. Cannon'dan zaten biraz bahsettim. O Cannon videosunu da izleyin ha. Güzeldi. Direkt ben burada Kai'Sa'yı zaten tekliyorum. Ben orada hızlı olabilseydim Base zaten adamı da durduracaktık ama Base'e attı. Vay base atıyordu. Durduramadık.
Kule parasına oğlum. Reis kuleni çaldım, kusura bakma.
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Takım. Dur bakalım, oynar mıyız? Oynadık beyler. Hop hem onu çaldım hem bunu alayım. Güzel kill aldık. E'yi tutturdum. Ah kaçtı. Ultim de yok. Büyük boss'a kaçacak. Kaysa ne vuruyorum be kahpenin evladı. Şu an buraya girilebilir.
Akuva yapacak.
Burası girebilirim de dur oğlum, ben oraya yetişemedim de dur bakayım. Dur oğlum, kuleye isteklendiği için çok vurdu. Normalde ulti Q yapacaktım. Orada can azalan adam ölecekti ama bizimkiler aldı zaten orayı. Şuradan lane'i pushlayalım. Pushlayalım. Pushlayamıyoruz yahu. Base atalım. Ahri geldi. Ahri'de can yok. Dur bakayım. Biraz haklısı öldürebilirim. Gittiğimi düşünür mü? Bok gibi bire. Ben niye buradan uzattım? Ben burada niye yol uzattım bilmiyorum da. Zıbap buju. Killerimizi çok güzel aldık. Kardeşim bak bunlar daha ne ki. Daha bunlar ne ki, ben daha neler yapacağım, bekleyin oğlum. Çünkü Canon çıkar çıkmaz çekmek istiyordum. O yüzden oldu. Güzel çaldım bunu. Lane'ini o kadar çaldım milyona say kardeş. Gece saat 4.30'da video çekiyorum. Çünkü dediğim gibi Canon çıkar çıkmaz videosu çekmek istiyordum. Lulu'yu çekmedim. Normalde Lulu da çıkar çıkmaz çekmek istiyordum da işte Lulu aga. Fazla zorlamaz. Buradan da killimizi alıp geri çıktık. Burayı daha zorlanmaz ya. Geri çıkalım. Biraz daha zorlarsa aim var. Halledebilirim. Ejderi alırsak biz güzel olacak. Drake. Drake'leri alın beyler. Drake'lerin önemini çoğu videoda vurguluyorum. Drake'leri almak bildiğiniz bedavadan item almak gibi düşünün. Bir sürü farklı ejderin bir sürü farklı özelliği var. Mesela bu bulut ejderi hareket hızı veriyor. Oyunda hareket hızı itemleri de eksikken o tür şeyleri kavrayın. Dur bakayım, burada bir şey yapamayacağız. Sıçıyor muyuz? Sıçıyor muyuz? Sıçıyoruz. Evet beyler, sıçtık.
Senin kafanı sikeyim.
3
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا حبك أنا.
من كام سنة وأنا ميال ميال وفي حبك أنا.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
تتكلمي.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. O sırada ben şey yazdım. Dedim eğer gerçeksen reis bizimle bir video çak ba. Dedim bir VS videoları falan çek. Yaptım da. Bakalım nasıl olacak oğlum, orada niye mi attığından da öldü bu. Bu kadar. Mikrofonu üfledim az önce ama. Zaten şöyle bir sıkıntı var. Ben burundan nefes almaya alışık olduğum için videoda bazen nefes alış seslerim geliyor. Dur bakayım buradan. Bu öldü. Öldün kardeş. Kardeş öldün. Dur. Dur. Dur dur bak. Bak pişlik yapacağım. Yapamadım.
Senin kafanı sikeyim.
Niye kaptırdım? Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her türlü oyun bizde. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazdım ama görmedi. Videoya selam vermedi. Dedim reis görüyorsan bir videomuzda selam ver be. Bir de biz bir buradayız de be. Ama görmedi. Ama zaten ben başlığa da yazarım. Yani adam bizi tebrik etti Rıza o yani. Bak gördüm ya. Plat Ligi'nde Akali o öğretici video. Üstelik Vahit abimizle birlikte oynuyoruz. O istemeyerek dojladım. Yine Ziza'yı tutturasım vardı. Dojladık. Yani hep skiller hep yakınından geçiyor. Hiçbiri tutturamadı lan. Sadece bir Luden değdi amık. Durun beyler. Giriyor muyuz buraya? Girer miyiz buraya? Doğru pozisyonsa gireriz aslında. Lan oğlum! Topu veremem.
Ölüyoruz amına kodum.
Ana sıkım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şaka yapamam, burayı tuttum zaten. <laughs> Burayı zaten tuttuk zaten, burada da adamsın Quaresma yaptı Vahit abimiz bize. Reis bak, reklamını bol bol yapmaya çalışıyorum. Reklam aslında kendi reklamı yapıyorum. Senin adını kullanarak bir bakıma şey yapıyorum. Kendime kasıyorum biraz. İzleyici kasmaya çalışıyorum. Belki seni internette ararken benim videoya denk gelirler falan filan. <laughs> Geber amına koydum trafosu.
Dur dur. Bunu aldım. Alamadım, alamadım, alamadım.
Ananı sikim kaç.
Kapık. King White abim yardıma geldi. White abim ölüyor. Yardım edelim. Abi benden de bu kadar geliyor yani. Kusura bakma, ölüyordum. Seni sattığımı düşünebilirsin ama oysa ki ben orada double kill vermemiz yerine birimiz ölmesi için böyle bir harekette bulundum. Tabii sen ölmen daha zararlı. Shutdown verdin aslında sana onun shutdown verdiği için sıkıntı yok. Because 350 gold verdin, onu görmedim. Hiçlik gerekli. Aslında 5 mid yapıp oyunu bitirebiliriz de açıklarımız var. 2 tane inimiz yok. 2 tane ini verdiğimiz için birinin diğer lane'lerden oy tutması lazım. Bizim baron falan almamız lazım şu anda. Yoksa öyle olmaz. Şu an zorlanmıyoruz ama şimdi iniyi açtıkları için süper minyon gelecek. Bizim hiç in yok. Aslında mid tower'ın canı bayağı az. Mid'den bir şey yapabiliriz. Dur bakayım, burada olay var da yetişemeyeceğiz. Olay bitti. Ona lan. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Uç beyler. Beyler bakın. Lan lan tek kıs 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 kıs. Adamsınız oğlum ya. İyi lan, Kai'Sa'ya laf ettik. Kai'Sa adam çıktı. Asist bile aldırmadan hızını indirdi. Oğlum bizim bir kişinin arkada kalması lazım. Bunlar backdoor yapıyor. Dur şöyle chat'e yazayım. Backdoor yapıyorlar beyler. Backdoor yaptıkları için birinin arkada kalıp oyunu tutması lazım. Bak bak minyonlara bak. Aa, ebesinin fizanı kardeşim, dur geldim. Oğlum bu minyonlar beni öldürür lan. O kahpeye vurur gibi vuruyor şerefsizler. Şöyle W açtım. Enerjim dolsun diye. Lane pushlayamıyoruz lan. Pushlanmıyor yahu. Pushlan artık. Bundan sonraki video şey gelecek. Kışkırtma serisi gelecek. Bu hafta dediğim gibi biraz tökezleme oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, programın biraz dışına çıktım. Ama elimden de bir şey gelmiyor. İstemsiz olarak çıktığım için kusura bakmayın. Şöyle lane'i pushlayamıyorum çünkü push'a devamı geliyor ve karşı takım barona girdi. Karşı takım baronda. Bıraktılar. Biz buradan pushlamaya devam etmemiz lazım da orada hala onlar istiyor şu an. Onlar baronu çok istiyor. Ama baronu bizim almamız lazım. Barona karşı takıma veremeyiz. Durun.
Ben yine mikrofona vurdum. Ben mikrofonu niye bu kadar vuruyorum? Oğlum burayı durdur lan. Baron gidiyor. Şurayı pushlamam lazım diyeceğim de bırak bırak oğlum. Baron yarı can kaldı. Beyler girelim. Girdik. Çıkmışlar. Ölenler de var. İkisini öldürmüş. Güzel. Kayısı ikisini almış. Buradan baron aldık. Base'i koyalım. Ah be. <laughs> Kayısı'yı çıkardı ama şey öldü. Vaydamız öldü. Ama sıkıntı yok. Zaten karşı takımda 3 kayıp olduğu için biz daha öndeyiz. Bir de bizde baron olduğu için şu anda lane'leri push'tu, bizim inimi bir tanesini en kötü açmamız lazım. İyi güzel. Bak, toptan bir iğne açıldı. Mid'den de açalım. Ya da direkt mid'den de dalsak oyun biter mi? Burayı pushlayabildiğim kadar pushlayayım. Sonra takım bir herkes doğduğunda kimse ölmez. Şu anda Nami çok ileride oynuyorsunuz ya. Ya o güzel mid'den de yine açıldı bakın. 5 mid yapıp aslında şu an oyunu bitirebiliriz de işte biz backdoor falan yapmaya çalışıyor olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Beyler base atın. Kuleyi tutun, ben buradan yarabildiğimce yaracağım. Buranın ini açar mıyım? Açamam büyük olsa adamlar görüp geri dönerler. Açabildiğimi açayım. Dur bakayım bana geliyor mu? Geldi. Geldi. Büyük olsa iniyi açamayacağız. Hatta bizi burada zorlayacaklar. Flash'ı attım direkt aga. Ultimi şöyle kullanayım. Sana ultim şu an hızlı geldiği için sıkıntı yok. İyi güzel. Ahri'nin de sıçrası yok. Ahri'yi kesebilirim. Da işte arkasında şey var. Vay var da vay yokmuş lan. Vay geri çıkmış. Dönseydim keserdim. Abi E'yi tuttursam ölecek de. Aa midden oyun bitti lan. Dur bakayım adamı tutayım diyeceğim de adam gitmiş. Adam oyun tutmaya gitmesin diyecektim. Oyun bitmiş. Evet. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İşte Akali hem öğretici video oldu hem Kassadinscreed yani White ile birlikte video çekti. Aslında birlikte değil, aynı takıma geldi diyeyim. Yanlış cümle kurmayalım. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.